Merhaba herkese. Ben hikayemi her seçiş bir vazgeçiştir diyerek seçtim. Size bir seçiş hikayemi anlatacağım. Vazgeçiş hikayesi midir? Ona siz karar verirsiniz. 2004 yılının sonlarıydı. Açe'de, Endonezya'nın kuzeyinde, Sumatra Adası'nın kuzeyinde Açe diye bir yer var, bir eyalet var. O zamana kadar birçoğumuz bunu duymamıştık bile. Orada bir deprem oldu, arkasından da tsunami oldu. Büyük bir felaketti ve biz Türkiye'de bunu izliyorduk. O zamana kadar Türkiye'de yurt dışındaki insani yardım, sağlık yardımı konularında çok tecrübemiz yoktu bizim. Şimdi bu anlattıklarım belki biraz farklı gelecek. Çünkü biliyoruz şimdi birçok sivil toplum kuruluşu, kamu kuruluşu, birçok dernek, vakıf yurt dışında birçok ülkede birçok yardım çalışması yapıyor. Ama o zaman böyle bir şey yoktu. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordum o dönemde. 2000'de Sağlık Bakanlığı'nda çalışırken başörtü meselelerinden dolayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçmiştim. Orada müdür yardımcısı olarak Sağlık Dairesi'nde çalışıyorum. Bir gün otururken iş yerimde daire başkanı aradı telefonla saat 3 gibi falan. Dedi ki Açe'ye bir sağlık ekibi göndereceğiz. Sen bir ekip kurup götürür müsün? Ben de o zamana kadar böyle bir tecrübem yok. Hatta Türkiye'nin böyle bir tecrübesi yok. Dediğim gibi böyle sağlık yardımı için yurt dışına gidenleri bilmiyorum, öyle hikayeler bilmiyorum. Gidip sorup danışacağım ya bu işler nasıl olur diye sorabileceğim hiç kimse de yok. Düşündüm bir iki dakika, tamam olur yaparım dedim. Şimdi burada beni davet ettiyse İnsan ve Medeniyet Hareketi ya da birçok yerde gençler işte bir Havva abla var, Havva ablayla işte bunu mu konuşsak, bunu mu yapsak ya da onu mu çağırsak diyorsa o gün orada benim daire başkanı evet ya yapabilirim dememle başladı aslında hikaye. Eve geldim. Dört kızım var, söylemiştik girişte. En büyük kızım evli o zaman ve bebek bekliyor. İlk torunum olacak. Ve erken doğum tehdidi nedeniyle de istirahat ediyor annemin yanında, annemin evinde. Ben işe gidip geldiğim için annemde duruyor. Eve geldim. Oturuyoruz akşamdan sonra. İşte kızım kanepede uzanıyor, istirahat ediyor. Annem giriyor, çıkıyor, mutfakta bir şeyler yapıyor. Televizyon açık. Televizyonda da Açe görüntüleri var. İşte suların üzerinde yüzen cesetler var, işte ağlayan insanlar var, çaresiz insanlar var, oteller yıkılmış, her yer yerle bir olmuş, kayıklar evlerin içine girmiş falan. Öyle görüntüler var.
Ben de şimdi söyleyeceğim ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. İşte dedim ki bizim belediyeden de bir ekip gidecek Açe'ye, sağlık için doktorlardan bir ekip gidecek dedim. Annem girdi içeri, işte gidip geliyor falan, baktı herhalde sen gitmeyeceksin dedi. Yani Hatice burada yatıyor, işte her an bebek gelebilir. Ben kıvranıyorum nasıl anlatabilirim diye. Abim anladı meseleyi. Dedi ki ya devlet böyle bir görev verdiyse mecburen gidecek. Yani hayır nasıl desin, bu devlet görevi falan. Ve ben o zaman gitmeye karar verdim. Hatice bana bakıyor, ya işte hani anne nasıl beni bırakır gidersin diye. Ama kızım dedim işte bak yani evet aslında orada şöyle bir şey. Ben anneyim, kadınım ve doktorum. Orada kızımın yanında olmak ve onun ilk bebeğini dünyaya getirişinde onun yanında olmak çok en doğal hakkım. Ama öbür taraftan benim için çok farklı bir dünya ve orada yapabileceğimi düşündüğüm bir yığın şey var. Ve orada binlerce insan var ve binlerce çocuk var ve biz orada belki yapacağımız birçok şey var diye düşünüyorum. İngiltere'de arkadaşım bayağı bir şey, ben karar verdim ama herkes işte nasıl sen kızını bırakıp gidersin falan diyor. İngiltere'de bir arkadaşım vardı, o zaman mail atmıştı bana, o zaman daha böyle işte mesajlaşma şeyleri çok yok. Mailin konusu Açe mi Hatice miydi? Açe mi Hatice mi benim hayatta karar verdiğim en önemli noktalardan biri oldu diye düşünüyorum. O zaman 45 yaşındaydım ondan sonraki hayatımda ve o zaman ben Açe'yi seçmiştim. Açe tabii burada bir sembol belki. Ben o zaman başka şeyler de yapmayı, sadece çocuklarımla, ailemle değil, başka insanlarla da ilgili bir şeyler yapabileceğimi, bunun sorumluluğu olduğunu düşünüp onu seçmiştim. Ve gittik. Biz bir ekip kurduk, 6 kişilik. Ekipte işte 2 sağlık memuru arkadaş var, bir hemşire, işte 3 doktoruz. Diğer arkadaşlarım hayatında bir doktor arkadaşım hariç ilk defa yurt dışına çıkıyorlar, ilk defa uçağa binen arkadaşlarım vardı. Ve Açe'ye gittik. Başka bir yer, Müslüman ülke, herkesin Müslüman olduğu bir yer. Daha önce yurt dışı seyahatlerim olmuştu başka ülkelere, başka amaçlarla ama burası farklı bir yerdi benim için. Ve orada ilk, hep onu söylerim, kanıma virüs ya da o işin tadı, o işin huzuru ilk o zaman geldi. Çünkü birçok yerden insanlar koşa koşa geliyorlardı. Diyorlardı ki bizi Türk doktorları muayene etsin, teyzeler geliyor, çocuklar geliyor falan.
Ve yine o dönemde MSN var. İşte bir tane bilgisayar var, internete bağlı. Zaten saat farkı var. Akşam geçiyoruz, hemen onun başından yazışıyoruz falan. Ne oldu, bebek doğdu mu? Hayır anne ben iyiyim, bebek doğmadı. Sürekli ve benim belediyenin orada büyük bir böyle karargah gibi bir binası vardı. İşte başka belediyenin başka alanlarından da insanlar vardı. Ve benim adım Nene'ydi, kod adım. İsmail Hakkı Turunç'la işte orada tanışmıştım. Onların da ilk çalışmalarıydı. O da belediyeden gelmişti. O bana Nene adı takmıştı ve herkes bana Nene diyordu. İşte her an nene olabilirim diye ve her gün işte bugün de bebek doğmadı, bugün de bebek doğmadı diye yaklaşık bir ay orada kaldık. Döndüm. Döndükten sonra 14 Mart Tıp Bayramı'ydı hatta. Bir tören vardı, ona katıldık. Sonra bir laboratuvarımızın açılışı vardı belediyedeki. Ya Allah'ım dedim, laboratuvardan da ben sorumluydum. Şu laboratuvarı da açalım, ondan sonra bebek doğsun. Ve işte laboratuvar açıldı. 23 Mart'ta da torunum Latife doğdu. Bu sene 18 yaşında olacak inşallah Mart'ta. Hep o zaman şunu düşündüm. Daha sonra, daha doğrusu şimdi gençlerle konuşurken, gençlerle çalışırken ben o zaman Hatice'yi seçebilirdim. Yani anne olmayı, anneanne olmayı ve işte hem hekim olarak da kızımla birlikte olmayı seçebilirdim. Bu çok doğru bir seçim olabilirdi. Yani bu seçimi yanlış gözüyle zaten bakmıyorum. Ama eğer o zaman onu seçmiş olsaydım, şu anda ben burada gelip konuşuyor değil, evde işte şu anda mesela bizim oradalar çoluk, çoluk çocuk Latife de dahil olmak üzere, onlara yemek pişiren tonton bir anneanne de olabilirdim. Ama ben Açe'yi seçmiştim. Bunun dışında yani o ilk tadı aldıktan sonra ikinci bir hikayem daha var benim devam ettiğim yolumda beni etkileyen. Açe'de şöyle bir şey olmuştu. Dediğim gibi oranın tamamı Müslüman ve Açeliler şey biliyorsunuz, farklı yani şeyleri, fizyolojileri bizden biraz daha farklı ve ben çok ilgilerini çekmiştim. Hem beyaz, hem Müslüman, hem başörtülü. Çünkü orada Hollanda'dan gelenler, Amerika'dan gelenler, başka birçok kadın vardı yardım için gelen, Birleşmiş Milletler'den, başka kuruluşlardan. Ama hepsi gelip beni buluyorlardı. İşte ben başörtülüydüm çünkü Açe'de başörtmek de zorunlu, öyle bir ülke orası. Onlara yine bu tırnak içinde söylüyorum, batılı, Avrupalı, biz kendimizi öyle tanımlarsak, bunları tırnak içinde söylüyorum, onu özellikle belirteyim. Beyaz ama Müslüman kadınların olduğunu ve onlara karşı bir ön yargımızın, bir ayrımcılığımızın olmadığını onların görmesi bana çok farklı gelmişti. Hatırlıyorum bir camide, Beytürrahman Camii'nde namaz kılarken yıkık dökük bir cami, bir baba iki çocuğunu alıp böyle karşıdan geçip çocuklarına beni göstererek bir şeyler anlatıyordu.
İkinci hikayem bununla bağlantılı olarak 2006 yılının işte Ocak'tı. Almanya'dan bir şirketle şeye gittim, hacca gittim görevli olarak, doktor olarak, bir şirketin doktoru olarak. Bir gün işte Medine'de şeye gidiyoruz, namaza gidiyoruz, öğlen namazı, gündüz namazı. Önden arkadaşlar koştular, yer ayarlıyorlar. Arkadaş böyle işte bir iki şey serdi, yer ayarladı. İki tane siyahi hanım geldiler, işte orada namaz kılmak için durdular. Arkadaşım da, o da Karadenizli, ben de Karadenizliyim işte böyle hareketli falan. Ya dedi işte hani siz burada durmayın, arkadaşlarımız geliyor diye anlatmaya çalışıyor. İki kadın başlarını şöyle hafif eğdiler ve yürümeye başladılar. Ben de arkadan geliyorum, gördüm hadiseyi. Ya dedim ben bu duyguyu çok iyi biliyorum. Ben o kadınların yaşadığını ya da hislerini çok iyi anlıyorum. Hemen koştum, ya ne yapıyorsun dedim arkadaşıma. İşte hacı dedik, işte hanımları çağırdım, beraber namazımızı kıldık. Hatta bir de fotoğraf çekilmişiz. O fotoğrafı hep ben göstererek anlatırım hikayemi anlatırken. O kadınlar öyle başlarını önüne eğip gittiğinde bizi burada istemiyorlar, biz farklıyız, bunlar bize farklı bakıyorlar gibi düşündüklerini hissettim. Çünkü işte doktora yaparken, ben doktora sonrası işte kongrelere katılıyoruz, akademik kongrelere falan ki benim de tezim kalite yönetimi. Biraz farklı da bir tez, hep böyle her yerde konuştuğumuz, tartıştığımız bir şey. Bir grup mesela aralarda grup oturuyor, tartışıyor, ben yanlarına yaklaşıyorum. İşte 96-97 senesi. Böyle insanlar şöyle bir bakıyorlar bana, yani beni dahil etmiyorlar. İşte yemek için bir masaya oturuyorum, kimse gelip yanıma oturmuyor. Ben dedim bu duyguyu biliyorum, ben bunu çok yaşadım. Yani işte akademik camiada yaşadım, başka katıldığım toplantılarda yaşadım. Bu kadınlar da böyle hissetti. Sonra Türkiye'ye döndüm. Dedim şeyin de Doctors Worldwide'ın, yeryüzü doktorlarının İngiltere'deki merkezinin kurucusu da benim doktor arkadaşım. Ona dedim ki bizim gidip siyah insanlara, bizim onlara diğerleri gibi işte Batılıların, Avrupalıların, başkalarının baktığı gibi bakmadığımızı anlatmamız gerekiyor. Özellikle de kadınlara. Benim gitmem lazım diyerek ilk Afrika seyahatimde ben tamamen hekim olarak değil böyle bir şeyle yaptım. Bir tane de doktor hanım vardı. O da çocukluk hayaliymiş. Çocukluğundan beri şey yapmak istermiş. Afrika ülkelerine gidip hasta bakmak istermiş. Onunla biz ikimiz buluştuk ve birlikte Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne gittik.
2006 senesiydi, Haziran ayı. Orada işte bir aya yakın kaldık. Ama orada asıl anlatmak istediğim hikaye başka bir hikaye. Demokratik Kongo'nun yaklaşık %10'u Müslüman, diğerleri Hristiyan ama hep birlikte yaşıyorlar ve çok ayırt edemiyorsunuz. Hemen hemen hiç beyaz görmemiştim ben. Orada Lubumbashi diye bir şehrine gitmiştik, güneydeki bir şehre. Giderken de bir arkadaşım bana bir miktar para verdi, bir doktor arkadaşım. Dedi ki orada bunu sağlıklı, bir diş hekimi arkadaşım, hakkını yemeyeyim. Orada sağlıkla ilgili bir alanda kullanırsın bunu diye. İşte çalıştığımız kliniğin, ki o zamanlar hiçbir yerde Türkiye'nin yaptığı klinikler yoktu. Yani Kongo'da ya da başka yerlerde. Oranın yerel bir klinikte çalışıyorduk. Kliniğin laboratuvarını düzeltelim dedik. İşte bir banko yapalım. İşte su aksın, akan su yok, işte gideri yok, hiçbir şeysi yok. Velhasıl ustalar bir şeyler çalıştılar, çabaladılar. Bir şey çıktı. Son gün artık geleceğiz. Dedim fotoğrafını çekeyim de bana bu yardımı veren arkadaşa gösteririm. Bak işte böyle yaptık, senin paranı bu şekilde değerlendirdik diye. Demokratik Kongo Frankofon bir ülke, yani Fransızca konuşuyor. Bir şeyimiz var, tercümanımız var, Igor. Oralı, işte Protestan bir genç. O da bize Fransızcadan İngilizceye tercüme yapıyor. Tam böyle fotoğrafı çektik, Igor dedi ki şuraya bir yere bir şey yazalım. Doktor Havva Sula'nın hediyesidir diye bir yazı yazalım dedi. Ben de anlatmaya çalışıyorum. Hayır yani bu zaten hani benim hediyem, benim bağışım değil diye anlatmaya çalışırken aynı laboratuvarda çalışan Hanife isminde Müslüman bir laborant kız vardı. Şimdi biz böyle bir daire şeklinde duruyoruz. İşte klinikte çalışan doktor arkadaşlar var. Benim birlikte gittiğim doktor arkadaşım var. Igor var, Hanife var. Hanife hepsinin içinden geldi. Şöyle benim tam yanımda durdu. Olmaz dedi. Yazamayız. Sonra döndü Igor'a. Müslümanlar dedi yaptığı iyiliği söylemezler. Yazılmaz. Bunu hepimiz biliyoruz. Müslümanlar yaptığı iyiliği söylemez. Ben de biliyordum. Ama ben o gün orada Hanife'den öğrendim. O biraz da Igor'a dönerek, hani siz Hristiyansınız bilmeyebilirsiniz ama Müslümanlıkta yapılan iyilik söylenmez gibi söylemişti. Daha sonra ben yıllarca dünyanın birçok ülkesine gittim. Birçok yerde işte Yemen'den Gazze'ye, işte ne bileyim Somali'den Moritanya'ya birçok yere gittim. Gittiğim her yerde işte gidiyorum bir kuyu başında kocaman bir tabela. Tabelada işte babam doktor, babam merhum Ahmet bilmem kimin ruhuna diye yazıyor. İşte burada öbür tarafta kocaman bir teneke tabela ki o teneke tabelalar o ülkelerde yıllarca kalıyor çevrede. Her onları gördüğümde ya da işte Twitter'da, sosyal medyada, başka yerde işte yapılan iyiliklerin isimlerle, şeylerle anlatıldığını gördükçe hemen Hanife sanki benim yanıma geliyor. Müslümanlar yaptığı iyiliği söylemezler diyor.
Ondan sonra iyilik üzerine çok konuştuk. Gençlerle çok çalıştık. Ben sivil toplum kuruluşunda çalıştım. Yeryüzü Doktorları Derneği ile birçok yere gittim. Gençlerle birçok çalışmalar yaptık. Gençlerle tanıştım ve bütün bu çalışmalarımda ne yaptıysam ya da etrafımdaki gençlerle birlikte neleri konuştuysam hep bir Hanife vardı, bir de seçmek ve vazgeçmek vardı benim hayatımda. O zaman Hatice'yi seçseydim, Hatice ve torunlarım, çocuklarım ve torunlarım olacaktı, Latife olacaktı. Onlar hala var. Ama şimdi bu tarafta yüzlerce kızım, oğlum ya da yüzlerce genç var. Hayatta, dünyada eğer bir hayalimiz, bir hedefimiz, kendimizi tanımladığımız, varoluşumuzu anlamlandırdığını düşündüğümüz bir yolumuz varsa, bu yolda giderken bir şeylerden vazgeçmemiz gerekiyor. Dünya hayatı böyle bir şey zaten. Hani vardır ya, hem şoför mahalli, hem cam kenarı, hem de 25 kuruş. Dünyada böyle bir şey yok. Eğer biz ahirette yüzü aydınlık olanlardan olmayı hedefliyorsak, bu dünyada bazı şeylerden bazı zamanlarda vazgeçmemiz gerekiyor. Onun için diyorum ki ben her seçtiğimiz şeyle bazı şeylerden vazgeçelim. Vazgeçtiğimiz şey de bence dünya olsun.